Ayın gölgesindeki Stonehenge antik anıtın ay döngüleriyle ilişkisi ne anlama geliyor? Stonehenge, güneşin doğuşunu ve batışını izleyenler kadar, ayın büyük ay duraklamalarıyla hareketini gözlemleyenler için gizem dolu bir sahne olabilir. Stonehenge, yaz gün dönümünde güneşin doğuşu ve kış gün dönümünde güneşin batışı ile aynı hizada olmasıyla ünlüdür. Ancak arkeologlar, Neolitik anıtın aynı zamanda ay duraklamaları olarak da bilinen lunistisleri yakalamak için tasarlanmış olabileceğinden şüphelenmektedir. Özellikle bir sonraki Ocak ikinin yirmi beşte gerçekleşecek olan büyük ay durması, ikonik antik dönüm noktasının düzeni üzerinde bir etkiye sahip gibi görünüyor. Her on sekiz virgül altı yılda bir gerçekleşen bu olayda, ay gökyüzünün en uç noktalarına ulaşırken Stonehenge'in taşları da onun ritmine uyum sağlamış gibi görünüyor. Araştırmacılar, bu antik anıtın sadece güneşle değil, aynı zamanda ayla da derin bir ilişki içinde olduğunu öne sürüyorlar. İlginçtir ki Stonehenge'in dört istasyon taşı, ayın en uç noktalarıyla hizalı olabilir ve bu da antik insanların ayın hareketlerini nasıl gözlemlediğini ve belki de bu göksel olayların önemini anladıklarını gösteriyor olabilir. Ancak bu teori henüz netlik kazanmış değil. Yaklaşan büyük ay duraklaması araştırmacıların Stonehenge'in ayın en kritik anlarıyla nasıl etkileşime girdiğini daha derinlemesine incelemesini sağlayacak bir fırsat sunuyor. English Heritage tarihçisi Jennifer Wexler, bu olayın anıtın gizemlerini daha iyi anlamak için bir anahtar olabileceğini belirtiyor. Stonehenge, güneşin ve ayın döngüsünü izleyenler için sadece bir taş yığını değil, insanlığın gökyüzüyle olan antik bağlantısının bir yansıması gibi görünüyor. Ayın en güçlü ve gizemli anlarına tanıklık etmek için sabırsızlanıyoruz. Haberin devamı aşağıdaki linkte mevcuttur. İyi okumalar.